Merhabalar ruh dostlarım. Evet, şimdi sizlere güzel bir yine kahve enerjili güzel bir açılım yapacağız. Bunun için de beyaz mumum ve pembe mumları hazırladım. Bu her ne kadar kırmızı gibi duruyorsa da fuşya rengi, böyle pembemsi güzel bir renk ve efendim güzelce dileklerinizi dileyeceksiniz. İsterseniz ben 10 gün için niyet ediyorum. Siz uzun vadede dileyebilir. Aynı zamanda da örneğin birini başka kişiye, birini başka kişiye bu şekilde de dileyebilirsiniz. Ben şu anda kendime göre dileğimi dileyeceğim. 10 gün içinde olacaklar gibi bir olay konuşacağım. Tabii ki ilk izledikten itibaren 10 gün içindeki enerjiye bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir yer açalım kendimize. Evet, bu arada kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve efendim özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında, tarot tabii ki başta olmak üzere doğum haritası, özel danışmanlığı isterseniz WhatsApp numaram da bu videonun altında bulunmakta. Neslihan Şirin abla kanalıma da abone olabilirsiniz. Beni ilk izleyenler var ise tabii ki orası daha büyük bir kanal, 102 bin olduk. Bura ve ora olmak üzere herkesi bekliyorum. Sosyal medya hesaplarımda bu videonun altında bulunmakta. Aldık kabul ettik derseniz de çok mutlu olurum efendim. Şimdi haydi bakalım. Yine de söylüyoruz tabii ki ben böyle kuştur, böcektir enerjilere bakarken yani şekilleri benzetiyorum. Çok iddialı değilim kahve konusunda. Ben sadece tabii ki tarot ve astrolojide iddialıyım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle seçimlerimizi yapalım. Kartlarımızı yerine koyalım. Bugün sizlere gold altın tarotlarla efendim bakacağız. Bakalım. Evet. Evet, çok heyecanlıyım ben de. Öncelikle böyle pembe mumumuza koyuyoruz. Siz de bu arada hangini seçeceksiniz? Bir düşünün bakalım. Hangini seçeceksiniz? Evet. Buraya koyalım. Her daim kurtarma operasyonu yapmak için şanslarımız var. Enerjileri kötü ya da olumsuzluklarda diyelim. Evet, attı kendini. Bunu tekrar arkadaşlar karıştıracağım. Çünkü gerçekten attı kendini ve böyle bir enerji patlaması oldu. Evet, şöyle aradan seçiyoruz. Tekrardan bakıyoruz ve efendim geldik Neslihan Şirin kartlarına. Neslihan Şirin kartlarından da hoppa.
Seçiyoruz ve efendim şimdi geldik. Kurtarma operasyonu her zaman yapacağız. Merak etmeyin. Hani şu çıktı, ben bunda kilitli kaldım. Böyle bir durum olmayacak arkadaşlar. Sizlere de söyleyeyim. Rahat rahat enerjilere bakabiliriz diyorum. Şimdi 1-2 saniyeye, 1-2 saniyese şöyle hemen arkadaşlar pembe ve beyaz mum olmak üzere dilekleri dileyin. Hemen diliyoruz. Benim sanki biraz uzun sürdü böylelikle. <laughs> Gerçekten. Şimdi biz bu taraftan başlayalım. Pembe mumdan başlayalım bakalım enerjilere bakmaya. Şöyle alttan hepsini bir açalım. Ne kadar dişil enerjiler var ya. Ne kadar rüyalar göreceğiz. Evet arkadaşlar, burada bence bir kendiniz çıktınız. Dualarınız çıktı Azize. Olumlamalarla böyle her şeyi değiştirme gücüne sahiptir insanlar. Bakın Azize hem böyle dini duygularımızın artmasını, bir anlamda da güzelliklerin artması için kendi gücümüzü kullanmamız gerektiği, içimizde herkesin ilahi bir güç olduğunu, ama bunun karanlık tarafı var, aydınlık tarafı, asla karanlık tarafını kullanmıyoruz. Güzel bir enerjiyle beraber iyi tarafını kullanmamız gerektiğini. Şimdi üçüncü şahıslar çok fazla. Evet, telefon çalıyor. Evet, burada aslında dişicil enerjilerin büyük bir etkisi olduğu, ne dilek, ne niyet ettiyseniz rüyalar görüleceği, rüyalarla birlikte sizlere mesajlar geleceğini söyleyen efendim enerjiler var. Aynı zamanda hayatınızdaki dişil üçüncü kişilere çok dikkat etmeniz gerektiğini anlatan enerjiler var. Çünkü sizin bildiğiniz bilmediğiniz sizin hayatınıza bir müdahale şeklinde olabilir bu. Gelecek tabii ki 10 gün içinde söylüyoruz. Yine ailenin büyükleri, özellikle bu annedir. Yine ailenin büyüklerinden haladır, teyzedir. Aynı şekilde Aslan Koç Ateş Kraliçesi de çıktı. Yine bu insan da yani abla olabilir, kendiniz olabilirsiniz, yükseleniniz olabilir. Yani bir nevi o da arkadaşlar bir şekilde üçüncü şahıslara anlatıyor. Bakın zaten burada kadın figürler var ve dikkatli olmak gerekiyor. İleri gitmeden önce bu konuyu derinlemesine gözden geçir dedi melek kartları. Peki dileğinizle ilgili ah ah attı, gördünüz, kendi attı.
Evet. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir enerjiye, daha büyük bir sevgiye yol açıyor. Öfke ve bağışlamamazlığı yüreğinden at, çıkart, buna yardım edeceğim diyor. Ve burada da hayatımın her alanında başkalarına güven telkin ediyor ve efendim yine karşılaştığım bütün zorlukları üstesinden geliyorum şeklinde bir olumlama var. Karşılığında sonsuz rahatlığa ulaşıyorum da diyebilirsiniz. Bir tane melek kartı açacağız ama ya, yani yapma etme. Yeni bir eve geçiş, yeni bir mutluluk, yeni bir iş yerine geçiş ya da bu hareket olumlu bir enerjiye tekabül ediyormuş. Yani hareket o alanı var. Hareket. İlla taşınma değil. Bu bir yolculuk olayı da olabilir arkadaşlar. Yani burada başkalarına da güven telkin edip kendinizde bir güven ortamı oluşturabilirsiniz. Pembe mumu seçenler, şöyle getirelim, enerjisi bol bol olsun. Evet efendim, şimdi bakın yeni fincanlarım. Şimdiki reklamını vermeyeyim. Tanınmış bir marka. Evet, açtık. Ama çok güzel, çok beğendim. Bana hediye geldi bu fincanlar. Teşekkür ediyorum getirene. Şimdi arkadaşlar 1, 3, 3, evet direkt kocaman Z harfi çıkmış. Zenginlik diyelim biz buna. U harfi çıkmış. Şimdi bunları bir gözüm böyle hemen çarptı. V harfi var burada. 7 var. Bakın bir rakamlar, hemen ilk onları söylemek istedim nedense. Şimdi arkadaşlar bir tane ev çatı çıkmış. Çatının üzerinde iki kişi var. Bir evle ilgili konularda böyle bir konuşmalar yani olabilir. Bir konuşmalarınız çıkıyor. Ev, evlilikle ilgili ya da bir ev konusu, yani kiralık mı tutalım işte veyahut da alalım mı? Bakın bu da kiralık da olabilir. Yani illa alma konusunda değil ama bu evde bir böyle tepe gibi bir yerde, yani zirvede sanki tepe gibi bir ev. Böyle hoş. Bunun yanı sıra yine dedikodularınız biraz var fakat bu sefer azalmış gibi gözüküyor. İnsanlar böyle bir susmuş gibi. Çünkü kendileriyle ilgili dertleri, yani kendileriyle ilgili uğraşırken artık sizi göz ardı etmiş gibi duruyorlar. Burada biri size kucak açıyor, böyle gel diyor sanki, gel diyor. Evet. Şimdi dedikodu bitti dedik ve şurada bir de Fatsa'nın F'si, F harfi gördüm.
Böyle gel diyor, yani hayalde sanki sizi o kadar istiyor ki böyle gel diye böyle bir çağrı yapmış sanki. Bir bayrak var, yurt dışı işleri olabilir. Yine 3 rakamı var, hatta yanında da 3, 33 gibi düşünebiliriz. Ondan sonra ben yine peçete almışım yanıma çünkü biraz daha ellerimi kollarımı batırıyorum ya hani ben böyle bakarken. Arkadaşlar V harfi yine çıktı. V ile ilgili işte şehir olur, ülke, o ülke var mı bilmiyorum. Yani böyle bir yerlere gidebilirsiniz. 3 ve V görüyorum. Bir de Fatsa'nın F'sini görüyorum. Şimdi burada güzel bir böyle geyik çıkmış. Yeni bir hayat, boynuzlu. Üzerinde bir kısmet de geliyor size. Ay arkadaşlar kesinlikle yurt dışı işleriniz var ya. Yani kesinlikle yani bunu üzerine olun biraz. Yurt dışı işleriniz var. Çünkü bir de tepe noktasında böyle tepede çok güzel bir kalp de çıkmış. Ve kalp falan olmasa kalbiniz istiyor olabilir ya da birisi sizi tetikliyor olabilir. Evet, şimdi bakacağız hemen bakalım. Ay tırnaklarımı da yeni yaptırdım, bozuluyor arkadaşlar sizlerin niyetinize. Neler neler. Ama bir çırpıyla yapsak bunu biz. Evet, bir çırpı almam gerek. Bunu böyle yapalım arkadaşlar. Çok batıyor elim. Çırpı almaya gidiyorum. Yani çırpı dediğim kahve karıştırıcısı almaya gidiyorum. Şimdi geliyorum. 2 saniyeye geliyorum. Geldim, geldim, geldim arkadaşlar. Bakın kahve karıştırıcısı bu. Şöyle bir şöyle yapacağım, açtıracağım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada ikiz insanlar, iki kişi çıktı. Bir iki çift göz gibi düşünün. İki çift bir araya gelmiş, aynı gözden bakabiliyor ya da kavuşmak isteyen iki kalp, iki ruh. Birazcık göz pınarlarınızda damlacıklar var. Üzülmeyiniz. Evet, evet. Şöyle gelişigüzel bırakıyorum. T, bak bakın şimdi T harfi çıktı. Bakın düşmanlarınız var arkadaşlar, yani siz kadın figürlerden mi çok zarar görüyorsunuz? Etekli böyle bir kadınlar falan filan çıkmış. Aynı zamanda da bunlar sebep aramayın, biliyor musunuz? Hani niye bana bunları yaptılar diye sebep aramayın. Sebepsiz bir şekilde kişilere indirgemeyin yani. Bunlar böyle kadersel, kadersel bunlar bir şekilde Sizin ders almanız için bunu yapıyorlar. İnsanları indirgemeyin. Bakın, ne çıktı melek kartında ya? Öfke ve bağışlamamazlığı silin. Demek ki bilinçaltınızda yüreğinden, zihninden çıkartmana melekler yardım edecekler. Öfke ve bir bağışlamamazlık var yani. Ama siz bunun bile farkında değilsiniz. Lütfen o öfkeyi bir anda yok edin. Hadi bakalım. Dilek tutunuz. Yüreğiniz biraz kararmış ama dilekleriniz oluşuyor. Evet. Oluşuyor dilekleriniz. Aynı zamanda arkadaşlar çok zor açılıyor. Bakın şimdi burada çıktı, biliyor musunuz? Burada çıktı sizin dedikodularınızı yapanlar. Evet. Burada çıktı. Kötü kötü bakışlı gözler. Evet. Biz de ne diyoruz arkadaşlar? Bunlar gerçekten birbirini yesin. İki kadeh tokuşturuyorsunuz. Kadehte yeni bir enerji. Kadehte çok güzel bir enerji. Yani yenilik enerjisi çıkıyor. Araba ile ilgili olaylar var. Biraz siz dualara yönelin. 2, 4, 6 yani böyle hane içiniz biraz karanlık çıktı. Tartışmalı kavgalı olabilir. Dikkat edin. 2, 4 böyle minnak minnak da sizin bir sürü fikirleriniz, dilekleriniz, Allah'ım yerim beni o neyi minnak minnak çıkmışlar. Onları geliştirin, artı var. Hepsinde artı var. Olmayacak bir şey değil bunlar. Artılar var çünkü yanında. Artı bir evren koyacak üstüne. Evet. Hadi bakalım. Evrenin bize müjdeleri neler? Evrenin bize hediyeleri nelerdir? Sorduk, bıraktık. Bunun efendim birazcık tabii ortası desenli ama ben görecek olduğumu görüyorum. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar iki harekette bütün açıldı. Çok ilginç. Yani biraz dualar yapın ya. Yani biraz dualar, ritüeller bakın. Bir harekette bütün fincanın ortası, aile, hane hepsi açıldı. Yine bir bayrak görüyorum. Evet, gayet güzel. Ve aldınız, kabul ettik. Aldık, kabul ettik. Ben de çünkü dilek dilemiştim. Aldık, kabul ettik. Hemen bu fincanı şöyle koyuyoruz. Güzellikleri üste bırakalım mı isterseniz? Rüyalar, güven. Yani güvenin, kendinize güvenin, güven telkin edin. Hiçbir şey olmayacak. Gayet güzel de bir enerji olacak arkadaşlar. Bu arada Benim böyle mesajlar bitmiyor, danışanlar. Evet, ona bir hemen bir şey yapayım. Video çekiyorum, yazayım arkadaşlar. Evet, bitmiştir. Mesajımızı da yazdık. Çok spontan gelişen böyle bir efendim video çekiyoruz. Ne yaptık? Beyaz mumumuzu aldık. Beyaz mumumuzu aldık. Evet, şimdi beyaz mumumuzu aldık önümüze, dileklerimizi diledik. Önce ben bir hatırlayayım ne dilemiştim. Aynen hatırladım. Şimdi bakıyoruz bakalım. Hoppa. Of. Aman aman, bakışınızda neden? Arkadaşlar o kadar güzel ki sizin bakışınız çok düşmüş, aşağı çekilmiş, bir uğradığınız yıkımlarla beraber böyle bir yıkım hissediyorsunuz. Kule çıktı ya. Burada bu altın rengi kartta belki anlamıyorsunuz ama bakışınızda bir kule çıktı arkadaşlar. Şimdi yurt dışı işleriniz var. Bir kurtulmuşsunuz yani. Bir halletmişsiniz bir şeyleri. Bir kurtuluş yaşamışsınız mahkemeyle ilgili ya da gerçek bir mahkemeniz varsa bakışınızda veyahut da yani bu boşanma mahkemesi olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir yıkım var. Gözünüzde, bakışınızda bu çıkmış, fakat hayat akışınızda arkadaşlar bolluk, bereket aldık, kabul ettik. Bakın tabii ki böyle bırakmıyoruz. Bu kuleyi hemen çevirmeliyiz iyi bir güzelliklere, iyiliklere. Güç kartında bırakıyoruz. Sonsuzluk bir güç kartı var. Aynı zamanda bu kart bize der ki ilahi güç içinde dualar, ritüeller yap. Sen her şeyi kotarırsın. Rakiplerine 10-0 atarsın. Geçersin, onları yenersin. Onun için bakın bir de akışta olan mutluluk, para. Bir de bakın yıldız kartı, şan, şöhret, yıldızlaşmak, yenilenen içsel temizlik, bazen veda, acılara bay bay. İçinde öfke ve kini barındırma, planların istediğin gibi gidiyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar çok güzel arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına vakit geçir dedi. Melek kartı, olumlu yeni bir bakış açısı kazanacaksın dedi. Ne oluyor arkadaşlar şimdi, hani demin ne dedik? Ben daha bunu okumadan doğa ve ritüeller yapın dedim. Şu mahkeme kartını görünce, şu kuleyi görünce bir şeyleri isteyerek gelecek. Yani istemeden bunlar gelmez. İsteyeceksiniz, gelecek ve sizlerin olacak. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir enerji var burada. Şimdi Bunları en sevdiğim kart şu kuleyi bir aşağıya vermek üzere şunlarla birlikte şöyle alıyoruz ve biz bakmaya devam ediyoruz. Beyaz mumu seçenler için. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada da böyle parça parça akan paralar var. Güzel bir otağı kurulmuş, sanki bir otağı var. Siz o çok ilginç yani otağın, hani otağı düşünün padişahların, otağın üstünde oturuyorsunuz. <laughs> Bakar mısınız? Otağı ve onun üstünde oturuyorsunuz. Otağın içine girmemişsiniz yani tepesinde oturuyorsunuz. Aynı zamanda lama veya deve gibi boynu uzun bir hayvan. Yine onun da üzerindesiniz. Yani iki şekil benzetebiliriz. Yanında deniz atı. Ne istiyorsanız gelecek. Gelecek de bir gün gelecek. Evet, çok güzel bir kesek çıkmış. Para için dileyenler için yani keseler, kupalar. Oo, çok büyük bir mal mülk var şurada. Bakın bu kahvenin mottosu mal mülk herhalde. Bir T harfi gördüm. Z gördüm. Çapa atıyorsunuz böyle bir yere, bir tutunmaya çalışıyorsunuz. Bir çapa gördüm. Denizin çapası. Birazcık böyle şey var arkadaşlar. Hayatınızda farklı bir yani hayatınızda farklılıklar yaratacaksınız. Bir değişimler geliyor size. Yani bu görsel olarak olur, fikirsel olarak olur. Önceden düşündüğünüz bir şeyi artık farklı düşüneceksiniz. U harfi var ya da Ü diyebiliriz. T dedik zaten. A var. A var, A var. Evet. Şimdi böyle büyüteç gibi bir şey var. Siz bakıyorsunuz. Siz çok uzak vadeli bir planlar dilemiş olanlarınız olabilir içinizde. Bunların hepsi de oluşacak arkadaşlar, merak etmeyin. <clears throat> Uçak var, bir yerlere gidiyorsunuz. Zaten yurt dışı dedik ama en güzeli de var ya. Ya inanılmaz bir şey. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada bir geyik ya da lama gibi var dedim ya, üstüne binmişsiniz. Neden geriye bakıyorsunuz? Üstelik de kucağınızda bir kese var. Kocaman altı, hani kocaman küp gibi kese gibi. Şurada bakın, şurada. Nerede? Şurada bakın, şurada. Dur nasıl göstereyim ya. Göremezsiniz, çok karanlık. Ama siz yani geriye niye bakıyorsunuz ya? Dönün önünüzü, şöyle sizi öne döndüreyim ben. Hoppa, tamam. Öne döndünüz. Aa, gerçekten öne döndünüz. Evet, şimdi o zaman ne oldu? Kupa şey kese ya da işte kocaman fıçı gibi, yani ne bileyim. Onu atın terkisinde, yani lamanın terkisinde, devenin terkisinde arkanızda kalmış oldu. Siz öne bakıyorsunuz. Düzelttik onu. Oni düzelttik oni.
Evet arkadaşlar, falı düzelten de ilk defa görüyoruz. Kurtarma yapıyoruz tabii. Yüreğiniz hop cup etmiş yahu. Nasıl da böyle heyecandan yeni ilişkisi olmayanlar bir ilişki görebilirler. Evet. Şimdi şöyle bir çevirdik bıraktık. Arkadaşlar ben yapmadım ama güzel bir çiçek oldu burada. Çiçek oluştu. Dört yapraklı yonca çok. Bu fincan şans, şans. Bakın yıldız kartı falan da çıktı. Yani ne kadar sizin bakış açınızda kuleler olsa da şans getiren bir şey var arkadaşlar. Şansınız açık olacak. Dört yapraklı yoncanız çıktı. Şan, şöhret, ün. Aa, ay inanmıyorum. <laughs> Mucizeler geliyor. Arkadaşlar şuraya bir değdim. At çıktı. Instagram hesabıma at çıktı. Ata bakar. Aa, lama ata dönüştü. Şurada at. Bakın at. Havaya kalkmış gibi. Görmediğim şeyi söylemem. Bakın arka bacakları, ön ve atın kafası. Yani at çıktı. <laughs> O ata dönüştü. Ama bilerek yapmadım yani. Elim böyle çıkartırken değdi. Yok, bu fincan bize güzel bir şeyleri anlatıyor arkadaşlar. Bu ne demektir ya? Harbiden de. Şurada bir göz gördüm. Kalp var üzerinde. Eskilerden kalma bir aşk olayı olabilir. Anahtarlar görüyorum. S görüyorum. Yine dürbün var orada. O iyi bir şey. Sizi biri gözetleyebilir anlamında olabilir. Siz de uzak vade planlar anlamında olabilir. Burada bir yine sesli gelen haber. Bir tane küçük böcek çıkmış böyle sanki. Böcek değil, kanatlı güzel bir hayvan var ya, yani o da şanstır zaten, o geliyor. Hani boynumuza takıyoruz, nedir onun adı, aşağıya yazın. Boynumuza takarız onu biz çok. Ama atı çok <laughs> ilginç. Evet, bugünün mucizeleri neler bize, bu haftanın mucizeleri neler bize dersek de, aa çok güzel yani böyle bir şey. Atın ön bacaklarında da arkadaşlar bir mal mülk, bakın bir şey yapışık. Arsa, ev, beklenti de daha vakit var, bekleyeceksiniz ama arsa, ev, tarla her neyse, araba olabilir, dileğiniz neyse o geliyor. Dilek tutun. Arkadaşlar çok istediğiniz bir şey oluşuyor. Ben şöyle hissettim. Hani şu an sanki ona mahal yoksa bile oluşmasına ileriye doğru arkadaşlar. Sanki böyle hani yasalar değişecek, bir şeyler sizin lehinize dönecek, şansınız çok yaver gidecek. Evet. İki kişi hane dışında buluşuyorsunuz. Siz Ve sizin ilginç fikirlerinizi dinlemek isteyenler olabilir. Yani iş anlamında da sanki açıklık var burada. Bir dost var burada. Ay, köpeklerle ilgili içim yangın biliyorsunuz. Şurada da büyük bir kapı açılmış. Siz göremiyor olabilirsiniz ama biraz desenli. Bir daha ya beyaz altlık koyacağım bunlara. Kendi takımı çok güzel ama desenli. Şimdi burada ben görüyorum, sorun yok. Güzel bir kapı açılmış. Burada fazla bir şey yok. Hepsi zaten aktı gitti. Dedikoduya dikkat. Hane içi açıldı. Zaten bir kere de dilekleriniz oldu. Arkadaşlar harika. Yani burada ileriye çok güzel bakabilirsiniz. Ben size o kadar söylüyorum. At çıktı, Murat demektir. Her şeyiyle zaten ilk bakışta bir deniz atı çıktı. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor. İş ve aşkta yükselişe geçiyorum diye de bir olumlama yaparsanız arkadaşlar çok güzel olacak sizler için. Çünkü bu gerçekten ben herkese söylüyorum yani. İstemezseniz vermezler. Bitti. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Aldık kabul ettik değil mi? Aşağıda yorumlar istiyorum.